Sual. Acaba şu zaman ve dehrin şikayetinden, hani şairler şikayet ediyorlar, işte insanlar şikayet ediyorlar zamana, çaresiz kaldığımız zaman suçu zamana yüklüyoruz. Aşiret mensupları da soruyorlar Hazreti Üstad'a. Peki şu zaman ve dehrin şikayetinden Sâni‘-i Zülcelâl'in san'at-ı bedîine i'tirâz çıkmaz mı? E bu kadar bizim bildiğimiz, iyi bildiğimiz şairler, üdeba kalkıyorlar sürekli dehre, feleğe, ne bileyim zamana bu suçu yüklerken e bundan Cenab-ı Hak ki Sani-i Bedi her şeyi en güzel suretiyle yapıyor. Bedi ne demek? En eşsiz surette yapmak, yaratmak demek. Allah böyle bir yaratırken e sen bu hilkatteki hüsne kanaat etmiyorsun ve şikayet oklarını kadere atıyorsun. Bundan ona itiraz çıkmaz mı? Sual. El cevap? Hayır, asla. Belki manası şudur. Güya şikayetçi der ki, bu feleğe taş atan adam, bütün dehre suçu yükleyen kişi, o şikayetçi güya der ki, istediğim emir ve arzu ettiğim şey, teşehhi ettiğim böyle iştahımın kabardığı hal ise, hikmet ezeliyenin düsturuyla tanzim olunan alemin mahiyeti müsteid değil. Yani ben bir şey istiyorum. Gönlümden bir şey geçiyor, onu arzuluyorum ama benim arzuladığım şeyin gerçekleşmesine, benim arzu ettiğim şeye hikmet ezeliyenin düsturuyla tanzim olunan alemin mahiyeti buna müsait değil. Bunu anlar şikayetçi. Başka? Bu bir. İnayet ezeliyenin pergarıyla nakşolunan feleğin kanunu müsait değil. Şimdi felek dediğin şey senin kendi kendine mi gerçekleşiyor? Yani insanlar dünyaya tesadüfen mi gelirler? Biz anne babalarımıza bulunduğumuz şu coğrafya, İbn Haldun coğrafya kaderdir derken neyi kastediyordu? Kastedilen mana neydi? Bakın hep buradaki anlatılan mana nedir? Bu işin arka planını belirleyen haddi zatında Cenab-ı Hak'tır. Ama bu şairler de biliyorlar ki kaderin pergarıyla, yani inayeti ezeliyenin, Allah ta bunu ezelden takdir etti. Onun pergeriyle, pergel, nakşolunan feleğin kanunu buna müsait değil. Yani ben öyle bir devirde yaşıyorum ki bu devrin hükmü bu. Bunu anladılar. Ve meşiyet ilahiyenin matbaasında tab olunan zamanın tabiatı muvafık değil. Bu değiller yok. Arkada geleceği için cümle uzamasın diye ben tamamlıyorum onu. Meşiyet ilahiye dediğiniz, siz bir şey arzu edersiniz. Buna bizim irademiz denir. Bir de Cenab-ı Hakk'ın dilediği vardır. Buna da meşiyet ilahiye denir. Üstadımız Kader Risalesi'nde de ifade ettiği gibi meşiyet-i ilahiye, meşiyet-i insaniyeyi geri verir. Sen bir şey istersin, öteki bir şey ister, ben bir şey isterim ama dilediğini yapan ancak Allah'tır. Bakın E, bu öyle bir kaide ki Cenab-ı Hak mutlak manada güya bizim isteyerek yaptığımız şeyleri bile arka planda kendi iradesiyle ona ruhsat vermemiş olsa bizim o şeyleri gerçekleştirebilmemiz mümkün değil. Meşiyet-i ilahiye hakim. E dolayısıyla meşiyet-i ezeliyenin matbaasında tab olunan zamanın tabiatı, bu zaman dediğin şey tesadüfen meydana gelmiyor ki. Ta ezelden planlamış Cenab-ı Hak bütün detayları, ayrıntıları. Bu senin istediğin şeylere muvafık değil. Sen bir şey istiyorsun ama şimdi bugünlerde güzel bir tabir var. Zamanın ruhu derler. Buna uygun değil. Senin istediğin şey bu, bu da tutmuyor. Hepimiz isterdik. Asr-ı saadette dünyaya gelelim. Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ın dizi dibinde olalım. O iklimi yaşayalım. O büyüklerin eteğinde dolaşalım ama kaderin taksiminde gelen şey bizim kaşığımıza düşen bu. Dolayısıyla biz buna kanaat etmek durumu, onu anladılar. Ve mesalih-i umumiyeyi tesis eden hikmet-i ilahiye razı değillerdir ki şu alemi imkan Feyyaz-ı Mutlak'ın yedi kudretinden şu ukulümüzün hendesesiyle ve tehevvüsümüzün iştahısıyla istediğimiz semeratı koparsın. Şimdi biz gönlümüzden şu meyveleri koparalım diye geçiyor. Kafamızı ona takmışız. Oradaki meyve gözümüze çok güzel geliyor. Hevesleniyoruz ona ve arzu duyuyoruz. Ama bakın ne diyor? Mesalihi umumiye. Allah şu kainatı öyle bir sistem koydu ki bu sistemin içinde bir tek sen yoksun. Ve Cenab-ı Hak irade-i külliyesiyle şu kainatı tanzim ederken sana, ötekine, berikine bir maslahat çerçevesinde kendi uygun bulduğu hikmet çerçevesinde ne belirledi onlara? Bir miktar belirledi, bir nasip belirledi. E bunlar razı değil ki şu alemi imkan, şu içinde yaşadığımız dünya, Feyyaz-ı mutlakın, halbuki Cenab-ı Hak o kadar çok bol veriyor ki, yani bizim şu kadar mazhar olduğumuz nimetlerin yüzde kaçına biz gerçek manada şükrümüzü ifade etmiş olabiliyoruz. Bakın onun için ne derler büyükler? Cennet amellerin karşılığı değildir. Çünkü biz ne kadar mükemmel ibadet yaparsak yapalım, dünyadaki şu nimetlerin şükrünü bile ifade etmekten. Ama Cenab-ı Hak bakın kafir, mümin ayırt etmeden Rahman dünyada onların da rızıklarını vererek hepimizin rızkını bol bol veren böyle bir feyyaz, yani az buz değil, taşarak veren bir rahmetin yedi kudretinden haddi zatına hiçbir şey uzak değildir. Ama onu sınırlayan ne var bir? Hikmet-i ezeliye var. Dolayısıyla şu ukulümüzün hendesesiyle ha, bizim akıllarımız diyor ki burası böyle olsun, burası şöyle olsun. E, tehevvüsümüzün iştahıyla bir de hevesimiz var, iştahımız var. İşte bitmeyen, tuğlu emel tabir eder buna büyükler. Ardı arkası kesilmeyen emeller, istekler. Dolayısıyla Hazreti Üstad bakın başka bir yerde diyor ki ey ehli hayal, Sani alem arzı istediği gibi ve hikmeti iktiza ettiği gibi yaratmıştır. Nasıl yaratmıştır? Kendi istediği gibi, murad ettiği gibi. Sizin teşehhi ile istediğiniz, böyle bir iştah duyarak, bir şehvet duyarak istediğiniz gibi yaratmamıştır. Akıllarınızı kainata mühendis yapmamıştır. Yani ama bir insanoğlu ne yapar? Hoşuna gitmeyen bir şey gördüğü zaman hemen keşke demeye başlar. Keşke. Keşke de ne vardır? Gerçek manadaki bir keşkede kader-i ilahi tenkit vardır. Keşke öyle olmasaydı dediğiniz zaman ama bakın İmam Gazali ne dedi? Leyse fil imkan ebde'u mimma kâne. Olandan daha iyisinin olması mümkün değildir. Ahsene külle şeyin halakahu ayet-i kerime. Allah her şeyi en güzel surette yarattı. Diyelim ki yüz tane ihtimal vardı. Bu yüz tane ihtimalden yetmiş birinci ihtimal oldu. Keşke deseniz o geri kalan doksan dokuz tane adımız gibi bilelim ki o geri kalan dokuz yüz değil dokuz yüz bin tane bile ihtimal olsa hepsi şu gerçekleşen ihtimalden daha kötüydü. Ama biz tabii akıl gözüyle istikbali göremediğimiz için hani ayet-i kerimenin tabiriyle insan öyle bir mahluk ki bir belayı Allah'tan bir hayrı ister gibi ister diyor ayet-i kerime. Cenab-ı Hak muhafaza buyursun. Dolayısıyla biz istediğimiz meyveyi koparmaya mezun değiliz. Ve hikmetli de değil. Daha güzel olan da o değil. Ama insanoğlu böyle keşkelerle dolu dünyasında hep aklını merkeze koyarak hareket eder. Şimdi biz bu meyveyi koparamayız. Bakın diyor, bu semeratı koparamaz. Verse de tutamaz. Hani farz-ı muhal o ihtimal dedik ki peki al bakalım sen bunu. O senin onu alman, sahip çıkman senin hakkında doğru olan o değildir. İyi olan o değildir. Allah sana onu verse bile tutamazsın elde. Düşse de kaldıramaz. Çünkü senin şu kainattaki hikmet ezeliyle tesis edilmiş olan nizam, maslahat senin ona sahip çıkmana müsaade etmez. Evet, bir şahsın tehevvüsü için hevesleniyor diye büyük bir daire-i muhita hareketi mühimmesinden durdurulmaz. Sen o basit bir şey istiyorsun diye senin keyfin için kalkıp da alemin nizamı bozulmaz. Sual. Hatta bir ayet-i kerime var bu konuda. Onu da ben buraya not almışım. Kehf suresinin elli birinci ayet-i kerimesi. Ma eşhedtuhum halkas semavati vel ard ve la halka enfusihim ayet-i kerime.
Allah diyor ki ben diyor onları semavat ve arzın yaratılışına şahit tutmadım ki. Hatta kendi nefislerinin yaratılışına bile şahit tutmadım ki. Yani Allah şu kainatı yaratırken benim yanımda mıydınız ya Allah Teala? Siz bana yardımcı mıydınız ki? Şimdi kalkıp bana diyorsunuz ki keşke şöyle olsa, keşke böyle olsa. Evet.